NİSA'NIN tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı kolay, az malzemeli andaloz çorbası yapacağız. Çorbamızı pişireceğimiz tenceremize 2 yemek kaşığı tereyağı alıp eritelim. Tereyağı eridikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı un ilave edip unun kokusu çıkıp rengi dönene kadar kavuralım. Un kavrulduktan sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı salça ilave edip birkaç dakika daha kavuralım. Varsa eğer kemik suyu veya tavuk suyu kullanabilirsiniz. Ben bir bardak kemik suyu kullandım. Toplam 7 su bardağı su olacak şekilde çorbamızı karıştırarak suyumuzu ilave edelim. Çorbamızı kaynamaya başlayıncaya kadar karıştıralım. Kaynamaya başlayan çorbamızın içerisine yarım su bardağı yıkanmış pirinçlerimizi ekleyelim. Damak zevkinize göre tuz ilave edelim. Ben bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Pirinçler yumuşayıncaya kadar çorbamızı kaynatalım. Çorbamıza nane veya maydanoz ekleyip servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.